Tuvalette iki tane çocuk eroin içerken yakalandı. Senin bundan haberin var mı?
Benim nereden haberim olsun? Kardeş, hapishanede herkesi takip edemem ki baba.
Bak Mahmut, sen bizi tanımıyorsun ha. Biz yıllardır uyuşturucuya savaş açmışık ha. Bu hapishaneye de bu Caran'ın eroinin nereden geldiğini öğrenirsek de hakkını da veririk ha. Dikkat et, araya gitme ha.
Baş tacısın.
Tamam. Evet, başına var olsun. Abi biz arkadaşlarla kendi aramızda da konuştuk. Şu köşede bir yer yapsak, biz orada kalsak kendimize.
Gereksiz boş sonra yatın. Bir de yerimi beğendireceğiz size.
Mesut sensin değil mi?
Mesul benim baba.
Bu kardeş niye konuşuyor?
Bu kardeş bir daha konuşamaz. Sen konuşma Soner. Baba istediğiniz yerde yatabilirsiniz kafanıza göre.
Eyvallah. Sen sen ol. Abilerin konuşurken lafa girme, tamam? Gelip gidenimiz çok olur zaten.
Lan Bilo. Şu arabadan sigaramı al gel hele.
Nerede ki abi araba?
Anamın amında. Nerede oğlum, yolun başında.
Sen hayırdır abi gençlerle üst perdeden konuşuyorsun?
Ne üst perdeden konuşacağım Cio? Görmüyor musun? Soru sormak için soruyor.
Olsun abi. Herkesle düzgün konuşacağım bundan sonra. Hepsi benim kardeşim.
Hayırdır Cio? Seni ne rahatsız etti ki?
Rahatsız oldum abi ben. İçerideyken de terso yapıyorum şu millete.
Kime ne demişim ben? Karnından konuşma kardeş. Herkes burada yüzleşek.
Ne karnımdan konuşacağım ya? He? Kimle seni yüzleştireceğim?
Sen kimsin lan? Hayırdır oğlum? Ne derdin varsa açık açık konuş.
Lanlı lunlu konuşmayın ha.
Oğlum, ne derdin varsa açık açık konuş.
Lanlı lunlu konuşmayın ha. Kötü olur sizin için ha.
Kafana göre Cio, nasıl istiyorsan öyle olsun.
Ya susun ya.
Allah Allah!
İkinizin de kalbini kıracağım ha. Gel böyle. Gel abi şöyle gel.
Ayıp sana Gökhan abi ya. Gökhan abi ya. Bu tavrını konuşmanı değiştir abi ya.